çekimindeyken ya, haber var mıydı yani ileride? Söylemişler zaten. Söylemi söyleyeyim yani. Evet vardı. Ama sonra ee, bir süre sonra bitti. Ayas teşekkür ederim. Neden sakladınız değil ya? Ben zaten başından beri söylüyordum arkadaşlar sizlere. Beni bilen biliyor zaten. Ben e, olsa da söylemeyeceğimi söylemiştim. Çok iyi hatırlarsınız. Bir olaylardan sonra ve e, böyle hiç mi söylemeyeceğim değil. Tabii ki söylerim ama böyle hazır olunca bir şeyler oturunca falan filan gibisinden söylemiştim sizlere. Öyle bir açıklama yapmıştım biliyorsunuz. Fakat e, şöyle bir şey. O kadar zaman. Ardından tekrardan böyle bir şey olup, e, sizlere emin olmadan bir şey söylemek istemedik. Yani sizlere emin olmadan bir şeyler açıklamak istemedik. Ve bu konuların da e, daha fazla uzamasını istemiyorum. Çünkü e, diğer şipler gibi dışarıdan böyle prim olarak gözümüz gözükmesini istemiyorum. Konuların kapatılmasını istiyorum. Destekleyebilirsiniz iki tarafı da. herkes destekleyebilirsiniz. Ben her zaman sizin arkanızdayım. Fakat... Ya. Ee, bitti. Daha da olacağını düşünmüyorum. Yani böyle bir düşünce yok aklımda. Hemen seviyorsun, sevmiyorsun konusuna getirmeyin bu konuyu. Daha olacağını düşünmüyorum yani. Daha böyle bir ilişkin olacağını düşünmüyorum. Ee, konuları kapatın yani arkadaşlar. Daha fazla şey yapmayın. Büyütmeyin bir ilişkinin, bir sevginin prime dönüşmesini istemediğimden dolayı bu dediğim şeyler. Yani dışarı gözden prim olarak bakılmasın, bitsin. Büyük konuşmuyorum, olmayacağını düşünüyorum diyorum. Beni anladınız mı? Allah Allah, inşallah, inşallah anlamışsınızdır ya. Demek istediğim şeyleri. Arkadaşlar bu benim isteyip istemememle alakalı olacak bir şey değil yani. Siz nasıl görüyorsunuz anlamıyorum ama ee yani sen istiyor musunuz diyorsun hala benim söylediğim şeylerden sonra. Diyorum ki oldu, denendi, eee bir şeyler yutulmadı, bir şeyler etkisi gibi olmadı ve bitti. Şu an tanıdığım kişi benim tanıdığım eski kişi değil ve olacağını da düşünmüyorum yani diyorum size iki tarafta üzülmesin diyorum.